Çarşafın rengi siyahtır. Çünkü neden? Ee, anne Ümmü Seleme validemiz anlatıyor.
Hazreti Ayşe annemiz mi?
Ee, cilbap ayeti nazil olduğu zaman, yani Ahzab suresinde demin okuduğum cilbap, e, celabip, kelime cel, cilbap geçmiyor da celabip, cilbabın cemi çoğuludur. Cilbap ayeti nazil olduğu zaman Allah ensarın kadınlarına rahmet eylesin. Ne kadar şeriatla amel ediyorlar, ne kadar ayet nazil olur olmaz. Gece ayet nazil oluyor. Medine'de bu hemen yayılıyor, hemen yayılıyor, sabaha tatbik ediliyor. Siyah kargalar gibi. Şimdi karga siyah olur değil mi? Evet. Lacivert karga var mı bilmiyorum. Siyah kargalar gibi bütün Medine sokakları kadınlar siyah kargalar gibi. Bu hadisi şerifte rengi de beyan edilmiş. O zaman işte krem yoktu, lacivert yoktu falan öyle bir şey yok. Oradaki tatbikatta siyah geçiyor. İki, siyah rengin iticiliği var. İticiliği var. Yani çarşafta siyah. Şu var, Efendi Hazretlerimiz şeye razı olmazdı, renk değiştirme.
He.
Bir de ortasından bölüp de üst ayrı parça, alt ayrı parça, onu da illa o lastikle, lastiğin üzerine bunlara bozmayalım evladım der. Çünkü neden? Bir yerinden bozduktan sonra bakıyorsun mini eteğe gidecek iş.
Devam edelim.
Neye benzedi? Keşke padişahımız bunu kabul etmese, Avrupa'dan din gelecek dedi.
Din.
Din geldi şimdi. Bu da böyle gider. Bu işi bozmayalım. Ama koyu lacivert, koyu renkler tabii, koyu. Koyu renklerin şeyi, hani bunu ben farz, vacip açısından lacivert çarşaf giymek haramdır demedik. Bak şimdi yanlış anlamayalım ha.
Anladım.
Çarşaf farzdır. Ayetle sabittir. Ayetle sabittir. Çarşaf farzdır. Çünkü bana kimse laf anlatmasın. Ben ayette celabip kelimesi geçiyorsa müfredini bulurum. Müfredinin karşılığını bulurum. Karşılığı neyse farz odur. Giyin de ne giyinirsen giyin, çuvala bağla kafanı e, efendim torbaya sok. Yok öyle bir şey. Ona o tamam. Renkte de siyah tercih edilmelidir. Onun dışında da koyu renkler tabii. Ama başörtüne gelince.
Hı.
Başörtü kadının dış elbisesi değildir. Dış elbisesi değildir.
Peki bir kadın
Cicili, biciliği hiç konuşmuyorum. O güllü, müllü, desenli bilmem nedir. Onlar hiç caiz değil. Yani kadının yok.
omuzdan aşağı inse de mi hocam başörtü?
Şimdi buradaki mesele, burada usul şudur. Erkeklerin e, nazarını, bakışını, ilgisini ve alakasını cezbeden, celbeden, çeken bütün suretler, e, örtünme şekilleri caiz olmayanlara giriyor.